Evet, dört Aralık iki bin yirmi dört değerli arkadaşlarımız. İki çift yavru ekesi Bilecik'e hayırlı uğurlu olsun. Değerli dostlarımız, bakın bu iki çifti de kendime ayırdığım yavrulardan vermek zorunda kaldım. Yani şu anda elde yavru zaten bitti. Yavru ekeleri onlar da bitti. Hatta şu an kendime ayırdığım takımları vermeye başladım. altı takım yavru ekesi kalmış. Bugün iki takımı Bilecik, e bir takım da İstanbul. üç takımını verdik. Kaldı üç takım yavru. Fiyat belirttiğimiz zaman bazı arkadaşlarımız ya bu fiyatlar niye yükseldi diyorlar. E şimdi kardeşim eke, yavru ekesi yumurta edecek değerli hayvandır. Ha, kuşlar tekrar yumurtaya başladılar. Çıkarsa bir buçuk ay sonra tekrardan yavru verebilir.